Şşş. Şşş. Evden çık. Evden çık. Evden çık. Seni bu köyde istemiyoruz. Seni bu köyde istemiyoruz. Anam ne oluyor ya? Uykumda uyandı. Bu da ne? Seni bu köyde istemiyoruz. Yürü git bu köyden. Aa, bunlar da kim? Durun arkadaşlar, şuradaki bir silahları alayım. Beklesinler bakayım. Neden beni istemiyorlarmış? Ben ne yaptım yine onlara? Çocuğum siz bana... E, çocuğum diyorum. Ben size ne yaptım? Hem millet. Bir sürü kişi beni istemiyor. Diğerleri istiyor beni. Beni neden istemiyorsunuz? Sen bu köyden git, rahat olacağız. Ama ben bu köyde herkesi korudum. Git bu köyden, gitmezsen belanı vurursun. Kim kimi belanı vuruyor? Biz senin belanı vuruyoruz. Hayırdır? Şşş, eller havaya. Şşş. Bak siz de ölürsünüz. Tek. Bak bak tek. Tek de ölürsünüz bakın. Kim beni istiyor? Abi ben istiyorum. Abi ben istiyorum. Sıra sıra geliyorsunuz. Yapma. Çık. Buradayım. Siz kimi istemiyordunuz? Ha? Bak saldırın. Aman olamaz. Olamaz her yerlerde. Şuradan vurayım pat. Olamaz, kaçın. Anam yok olacağım seni. Anam yürü git, yürü git. O. Olamaz. Neler yapmalıyım? Bilemiyorum. Vaa, geldim, hayırdır. Hayırdır. Hayırdır, hayırdır. Bu evde beni de yaşatacaksınız. Daha yeni aldım. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Al sana, al sana, al sana. Al sana, sen kim kimi istemiyor ha? Abi ben istiyorum seni. Onlara demiştim zaten. Yürü gidin oğlum. Yalancıların tekisiniz. Al senin kafana. Al senin kafana. Neyse ben buradan çok uzaklaşayım. Bunlar saldırmaya başlıyor. Koşun. Anam anam anam. Kaç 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 kaç. Evet. Orada beni yaşatmadınız. Ben de sizi yaşatmayacağım. Alın.
Orada saklanıyor. Hala benim oradalar. Benim evimin çevresindeler. Arkasında da var. Görmemleri lazım beni. Gördüğü an öleceğim. Bunu biliyorum. Pat. Al. Az. Allah. Anam ne oluyor? Ne mi oluyor ha? İşte budur. Beni istemeyenler benim belamı görmüştür.